Türkiye'nin narenciye ihtiyacının %40'ını karşılayan Adana'da erkenci cins olarak bilinen limon üreticileri zararda. Limon dalında kaldı. Hasadının tamamlanmasına çok az zaman kalan limon üreticisi çaresizce yardım bekliyor.
Adana'da narenciye dikili alan 850 bin dönüm. Bu yılki rekolte 3 milyon 200 bin ton. İç piyasada tüketilen narenciye 3 milyon ton, yurt dışına gönderilen narenciye ise 2 milyon 9 bin ton.
Bu sene Türkiye genelinde 7 milyon ton narenci üretimi olduğuna göre 2 milyon ton narencide bizim fazlalığımız var. Başta limon olmak üzere erkenci meyvelerin çoğu ağaçta kaldı ve onlar şu an raf ömrünü kaybetti. Ve bu sene 2023'ün Eylül ayında Mayer limonla biz başladığımızda ilk etapta kilosu 4 lira 5 liraya piyasaya girdi ve hasat çoğalınca da fiyatlar yavaş yavaş aşağı çekildi ve şu an limonlar da dalında alıcı bekliyor ama alıcı yok. Şu anda sıfır paraya dahi almaya kalksanız limon çok.
Para etmeyen limonunu ek maliyet getirdiği için üretici dalında bırakıyor. Bu kez başka bir risk ortaya çıkıyor.
Çiftçi tekrar bu limonu toplayıp bir yerlere gömecek ki ileriki yıllarda Akdeniz meyve sineği için besin kaynağı oluşmasın diye. Ama çiftçinin sonuçta bunu yapma gücü yok, imkanı yok. Sonuçta bunun bir 2 lira toplama kilodan maliyeti var.
Hükümet tarafından tüm narenciye gruplarına kilo başına 1 lira tarımsal destek verilmiş olsa da üreticinin talebi 2,5 liraydı. Kararın ürünün hasadından önce açıklanmaması da üretici için bir başka mağduriyet oldu.
Sürekli açıklama yaptık. Ülkemizde üretim planlaması olsun diye. 2021'de de Mayer cinsi limonlar ağaçta kaldı ve eğer bu üretim planlaması 2015 yılında yürürlüğe girseydi Adana ilimizde bu kadar narenci ekim alanı olmayacaktı ve çiftçimiz buradan para kazanacaktı. Şu anda bu ürünler aslında hem çiftçiye hem milli ekonomi bir zarar.
Şu anda dikenli limonun hasadı yapılıyor. Havaların iyice soğuduğu, C vitaminine ihtiyaç duyduğumuz dönemlerde limonu bu kadar ucuz tüketemeyeceğimiz de bir gerçek.
Şu anda dikenli limonun hasatına başladı. Onda şu an bahçede dal fiyatı 5 lirayla 6 lira arasında değişmekte. Onu da 20-25 lira bandında tabii ki yiyeceğiz. Çünkü niye? Hep maliyetler üzerine bindiği için.
Erkenci limonda üretici zararda. Peki çözüm var mı?
Bunu bütün belediyeler sosyal belediye olarak buradan alıp hiç limon, mandalina, greyfurt tüketmeyen, portakal tüketmeyen yerlere ulaştırsınlar. Bütün Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyesi aslında alsa bu çiftçinin aslında yükünü hafifletecek. Çiftçimiz de buradan para kazanmasa en azından masrafının bir kısmını karşılamış olacak. Bu da aslında sosyal bir yardım ama kimse buna bugüne kadar daha henüz başvurmuş değil.